Aygır Gölü ve Balıklı Gölü Trabzon ili Çaykara ilçesindedir. Haldizen Dağları üzerinde ve iki bin yedi yüz kırk metre yükseltidedir. Aygır Gölü bir buzul gölüdür. Haldizen Dağları'nın Buzlu Göl, Pirömer Gölü, Gazlı Göl, Sarıçiçek Gölü, Balık Gölü, Karagöl gibi buzul göllerinden taşan sular önce Haldizen Çayı'nı, daha sonraları ise Solaklı Deresi'ni oluştururlar. Aygır ve Balıklı Gölleri hemen yanlarından açılan ve Soğanlı Dağları'nın üç bin elli metre yüksekliğinden aşan yoldan sonra hızla kirlenmiş ve kontrol edilemez kötü niyetli kişi ya da kişiler nedeniyle çevre turizmi zarar görmeye başlamıştır. Uygun mevsim Haziran ayından Ekim sonuna kadar olan zamandır. Haldizen Dağları Doğu Karadeniz'de Kaçkar Dağları'nın ardından en yüksek dağ silsilesini oluşturuyor. Dağın üç bin metreden yüksek on kadar zirvesi var. Başlıca zirveleri Demirkapı, Akdağ, Ziyarettepe, Karakaya, Kayışkıran Tepesi, Trabzon sınırları içerisinde Uzungöl Tabiat Parkı'nın on beş kilometre güneyinde doğu-batı yönünde on kilometreye varan genişliği ile aynı zamanda Trabzon-Rize, Trabzon-Bayburt sınırını oluşturuyor. Kitlesel turizmden kaldıramayacağı kadar pay almak zorunda bırakılan Uzungöl, denizden yaklaşık bin yüz metre yükseklikte yer alıyor. Gölün etrafında yüzlerce turist geldikleri yerlerdeki sıcağı unutup serin havanın keyfini sürüyorlar. Karadeniz üzerinde ısınan hava deniz meltemi ile yukarılara itiliyor ve öğleden sonraları bin metrenin üzerindeki yüksekliklerde sis egemen oluyor. Kalabalığı burada bırakarak bir köy minibüsüne atladık. on beş kilometre güneydeki son yerleşim yerine Demirkapı köyüne gidiyoruz. Toprak yoldan köye ulaşmak bir saat alıyor. Haritadan baktığımızda Haldizen Dağları'nın en yüksek zirvesi güneydoğuda. Köyün bulunduğu vadiden devam edilirse Soğanlı geçidinden Bayburt'a ulaşılıyor. Mayıs sonu gibi açılan geçit yaklaşık iki bin beş yüz metre yüksekliğinde.
Tektonik oluşumlu Haldizen Dağları'nda yirmiye yakın buzul gölü var. Özellikle Uzungöl'den güneye doğru son köy olan Demirkapı Köyü'nün beş kilometre güneyindeki Balıklı ve Aygır Gölleri insanların sıkça ziyaret ettiği göllerden. Demirkapı Köyü'nün doğusundaki Büyük Yayla'dan bir saatlik yürüyüşle ulaşılan düzlükten başlayan göllerse üç bin metreye kadar ulaşıyor. Bu bölge yedi göller olarak adlandırılmış. Dubalı Göl, Kaz Gölü, Karagöl, Pir Emir Gölü, İkiz Göller gibi birbiri ardına sıralanmış ve basamaklar halinde dağların üzerine yayılıyorlar. Haldizen Dağları flora ve fauna açısından zengin bir doğal yapıya sahip. Uzungöl'ün de üzerinde bulunduğu Haldizen Dağları'nda bugüne kadar yüz elli yedi adet bitki türü tespit edilmiş. Bunlardan bazıları kayın, sakallı kızılağaç, Anadolu kestanesi, Doğu ladini, Doğu Karadeniz göknarı, ceviz, Doğu Karadeniz akçaağacı, kara ağacı, meşe ve fındıktır. Haldizen Dağları'nda alpin kuşaktan aşağıdaki ormanlarda yirmi memeli yüz elli bir kuş türü yaşadığı biliniyor. Bugüne kadar görülen memeli türler arasında karaca, çengel boynuzlu dağ keçisi, yaban domuzu, ayı, kurt, çakal, tilki, porsuk, alaca kokarca, gelincik, ağaç sansarı, tavşan, sincap, kirpi, cüce yarasa sayılabilir. Kaya kartalı, bozkaz, yeşilbaş ördek, şahin, ulu doğan, delice doğan, kızıl akbaba, turna, su karatavuğu ise Haldizen Dağları'nda görülen kuşlar arasında. Ayrıca alabalıklar üremek için Haldizen Deresi'nden yukarı çıkarak iki bin beş yüzlü metrelere yumurtalarını bırakıyorlar. Bu bölgenin doğasının karşı karşıya olduğu bazı tehditler var. Bunların başlıcalarını şöyle sıralayabiliriz. Kaçak balık ve keçi avlanması, yeni yeni başlayan kitlesel turizm aktiviteleri, son birkaç yıldır yapılan Helski, Haldizen'e ilk yerleşenlerin kavimler göçü sırasında Türklerin Haldi boyundan oldukları bilinmektedir. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda ismi Demirkapı olarak değiştirilmiştir. Güzelliği ve el değmemiş doğasıyla gezginleri kendine çeken bu köyün yukarı kısımlarında zirvede bulunan göllerden gelen suların birleşmesiyle oluşan Haldizen Deresi, köyün hemen yakınından aşağılarda bıraktığımız Uzungöl'e doğru çağıldayarak akmaktadır.
Etraf, insan namına gördüğümüz bir iki yaşlı amcamız dışında tamamen sessizliğe bürünmüş olup, burada da maalesef diğer köylerde olduğu gibi ekonomik girdi olmadığından hayvancılığa elverişli bu yaylalarda gereken destek ve ilginin de yok denecek kadar az olması nedeniyle bölge insanı geçimlerini gurbette aramak zorunda kalmıştır. Yürüdüğümüz yol boyunca büyüklü küçüklü şelaleler, çağlayanlar oluşturarak birleşen bu beyaz kar sularının Haldizen Deresi ile bütünleşmesi artık alışıldık bir görüntü oluyor bizlere. Her adımda çiğdemler, çuha çiçekleri ve orman güllerinin kokuları eşliğinde bir renk cümbüşüne dönüşüyor yolculuğumuz. Burada gördüğümüz ve bizleri etkileyen orman gülleri ilk başlarda bembeyaz iken daha yukarılarda rakımın da etkisiyle mor ve sarıya dönüşmekteler. Aygır Gölü de tıpkı Balıklı Göl gibi kışın ve ilkbaharda etrafı karlarla kaplı yüksekçe dağlarla çevrili olup buralardan süzülen ince köpük halindeki küçücük sular bu gölü besler. Etraf yer yer çeşitli çiçeklerle kaplı, adeta bir çanak ve tabak şeklindedir. Buradan bakınca aşağılarda yayla evleri tek tük görünüyor.